Hazreti Muhammed diyor ki, Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerinde üstünlüğü olmadığı gibi kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tenli üzerine bir üstünlüğü yoktur. Hazreti Muhammed veda hutbesinde söylüyor arkadaşlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, sözümü iyi dinleyiniz ve iyi belleyiniz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir ve böylece bütün Müslümanlar kardeştirler. Bir Müslümana kardeşinin kanı da malı da helal olmaz. Hazreti Muhammed veda hutbesinde söylüyor arkadaşlar. Allah rızası için beğen, paylaş, daha fazla insan görmesi.
Allah der ki, zina yapma, haram yeme, faize girme, içki içme, kul hakkı yeme, hayvanlara eziyet etme ve daha nice şeyler, güzel şeyler. Yani hep kötü şeyleri yasaklar ve hep iyi şeyleri de yapın diye emreder. Namaz kılan bir insanın rükû, secde ve tahiyyatta oluşturduğu gölgeler bir araya getirince Allahu Ekber kelimesi meydana geliyor. Namaz kılan her insan her secde ettiğinde aslında bedeniyle Allah en büyüktür diyor.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ey müminler, size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanetler Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve peygamberin sünnetidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ey müminler, size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanetler Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve peygamberin sünnetidir.